Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlarım. Bugün sizlerle borsada ilgilenen arkadaşlar için okunması gereken kitaplar adlı videomuzu çekiyor olacağız. Sizin için kitaplarımı indirdim kütüphaneden. Uzun süredir de bahsediyoruz bunları konuşacağız diye. Şimdi bunlarla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Öncesinde şunu söylemem gerekiyor. Biliyorsunuz birçok insan böyle beni arıyorlar. İşte hocam borsaya gireceğiz, şu hisseyi alacağız, alalım mı, zamanı mıdır diye. Genelde insanlar bir yerlerden ellerine bir para geçiyor, bir ikramiye alıyorlar, bir prim alıyorlar veya bir yüklü miktarda para geçiyor ellerine. Ev satıyorlar, araba satıyorlar. Arkasından da borsada işlem yapmak istiyorlar ve doğru zamanı yakalamak istiyorlar. Bunun için de genelde etraftan sağa sola bunları sorarak ya da duyduklarına inanarak yapmaya çalışıyorlar. Her zaman için diyoruz ki mutlaka kararlarınızı kendiniz vermelisiniz. Bir kendinize ait stratejiniz olmalı ve bunun üzerinden yürümelisiniz. Asla ve asla ben dahil hiç kimsenin şunu al bunu sat demesiyle hiçbir işlem yapmamalısınız. Haliyle bu aşamada ne geliyor? Bilginizi arttırmanız gerekiyor. Videolar izliyorsunuz. Sağ olun, benim videolarımı izliyorsunuz. Benzer arkadaşların yayınladığı videoları izliyorsunuz. Bunları yapmaya devam edin. Televizyon seyredin, haberleri izleyin, ekonomi hakkında genel bilgiler edinmeye çalışın. Şimdi bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bol bol da kitap okuyun tabii ki. Ben de ilk kitap okumaya başlamaya karar verdiğimde bundan 8-9 sene önce bu piyasalarda işlem yapmaya karar verince bana da bir takım yönetici arkadaşlarımız, abilerimiz kitap tavsiyesinde bulundu. Onları size anlatıyor olacağım. Ama öncesinde 3 tane ismi size hatırlatmak istiyorum. Bir tanesi rahmetli hocamız Yaşar Erdinç. Kendisi hakikaten de finans ve ekonomi piyasasında çok önemli bir isimdi. Ve maalesef talihsiz bir rahatsızlığa yakalandı ve geçtiğimiz yılda onu kaybettik. Ama gerçekten yıllarca takip ettiğim, internet üzerinden videolarını izleyip derslerine katıldığım bir hocamızdır. Maalesef aramızda yok artık ama yazdığı kitaplar bizimle beraber. Örneğin Para Harekatı adlı bir kitabı var Yaşar hocamızın. Dünyada son 100 yılda yaşanmış krizlere bakıp, ekonomik krizlere bakıp onlarla ilgili bir takım bilgiler veriyor ve önümüzdeki krizleri tahmin etmeye, krizin yaklaştığını nasıl anlarız? Bununla ilgili bize bilgi vermeye çalışıyor. Öncelikle hani Yaşar Hoca'nın her türlü kitabını okuyabilirsiniz. Bu da güzel bir kitap. Özellikle biz de şu anda bir kriz halindeyiz esasında. 2008'den sonra 2020 yılında da şu anda bir ekonomik global kriz yaşanıyor. Aynı 2008'de olduğu gibi, hatta daha sert. O yüzden Yaşar Hoca'nın Para Harekatı kitabını ilk olarak sizlere önermek istiyorum. Kendisini de yazılarını, tüm kitaplarını okumanızı tavsiye ediyorum. Diğer taraftan Mağfi Eğilmez vardır. Kendisi de yine çok başarılı bir yazar ve araştırmacı, ekonomist diyelim. Çok basit bir şekilde ekonomiyi anlatır. Finansal okuryazarlığı arttırmak için çok güzel kitapları var. Böyle hap gibi ince, çok kısa zamanda okuyabileceğiniz kitapları var. Daha karmaşık olanları daha ileri seviyede bilgi edinmek isteyenlerin okuyabileceği kitapları var. O yüzden Mahfi Eğilmez'i de ciddi şekilde öneriyorum. Bugün için yanıma onun kitaplarından birini almadım. Fakat finansal okuryazarlığı arttırmak için mutlaka kendisini okumanızı şiddetle öneriyorum. Ve her türlü mecrada, televizyonda, sosyal medyada kendisini takip etmenizi öneririm. Diğeri de son yıllarda sıkı takip ettiğimiz Profesör Doktor Özgür Demirtaş var. Kendisinin çok değerli videoları da var, kitapları da yayınlanıyor bildiğim kadarıyla. Televizyonda çok görmezsiniz. Fakat bu aralar salgın nedeniyle o da evde ve çok güzel videolar çekip yayınlıyor. Yine herkesin anlayabileceği çok basit dilden günümüzde olanları, mesela son olarak petrolde yaşanan gelişmeleri yorumlamış kendisi. Bunlarla ilgili bilgi almak istediğinizde yine olan ekonomik olayları, etrafımızda dönen olayları anlamak için kendisinden yine YouTube kanalı var veya sosyal medyadan kendisini takip edebilirsiniz. Özgür Demirtaş'ı da bu yüzden sevgilerimizi gönderiyoruz buradan. Şimdi ben ilk borsaya işlem yapmaya başladığımda bana özellikle iki tane kitap önermişti. Bir yöneticim vardı, Bülent Özden diye, sağ olsun. Onu da buradan saygılarımızı gönderelim. İki tane kitap önermişti. Bunlardan biri Bir Borsa Spekülatörünün Anıları. Bu kitapta 14 yaşında tesadüfen bir borsa alım satım işlem yerine gitmiş bir gencin hikayesini anlatıyor. Orada fiyatları nasıl tahmin ettiğini, nasıl işlem yapmaya başladığını ve gerçekten de hisse senetlerinin düşüş ve inişlerinin bildiğini fark ediyor. Bunu yaparken izlediği yöntemlerle ilgili bilgiler var. Daha sonra kendisi büyüyor ve farklı yerlere gidiyor iş. O yüzden borsada işlem yapmak istiyorsanız bence ilk okumanız kitaplardan bir tanesi de bu. Bu arada spekülatör lafı sizi yanlış yerlere götürmesin arkadaşlar. Manipülasyonla spekülasyonu karıştırıyor bazen insanlar. Spekülasyon yapılabilir bir şey. Yani borsada bizim de esasında zaman zaman yaptığımız bir şey. Manipülasyon yanlış olan ve yasak olan kanunen. Spekülasyon şu demek, örneğin elinizde hiçbir hisse senedi yok. Fakat biliyorsunuz vadeli işlem piyasası diye bir şey var. Orada açığa satış yapabiliyorsunuz. Elinizde olmayan bir varlığı varmış gibi orada kaldıraçlı bir şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Bunlara türev piyasalar diyorlar. Vadeli işlem ve opsiyon borsası. Örneğin şunu yapabilirsiniz. Elinizde 100 TL'lik bir hisse senedi vardır ve borsaların düşmeye başladığına karar verdiniz. Baktınız ki önümüzdeki birkaç ay borsalar düşmeye başlayacak. Fakat siz şunu yapabilirsiniz. Elinizdeki hisseleri satmak yerine vadeli işlem piyasasında çok küçük bir teminat, mevcut meblağınızın onda biri kadar bir teminat göstererek elinizdeki hisseleri de satmadan açığa satış, kısa pozisyon alarak pozisyonlarınızı dengeleyebilirsiniz. Yani 100 liralık hisse senediniz varsa gerçek olarak Kağıt olarak elinizde. 100 liralık da vadeli işlem borsasında kısa pozisyon alarak dengelemiş olursunuz ve düşüşte kendinizi hedge etmiş olursunuz. Yani herhangi bir zararınız olmaz. Bu normal bir şey. Buna hedge etmek deniyor. Bir de spekülasyon var. Elinizde hiç hisse senedi yoktur. Tamamen kaldıraçlı piyasalardan yararlanarak para kazanmak istiyorsunuzdur. Fiyatların düşeceğini varsayıyorsunuzdur. Elinizde hisse senedi olmamasına rağmen gider vadeli işlemde 100 liralık hisse senedi açığa, hisse senedi kısa pozisyon alabilirsiniz. O yüzden bu spekülasyondur bizim yaptığımız. Elimizde hisse senedi olmadan orada kısa pozisyon olmak bir spekülasyondur veya dolar olmadan orada bir dolar satmak vadeli işlem borsasında bir spekülasyondur. Manipülasyon yasak olan, yani bilinçli olarak hisse senedi fiyatlarını yukarı ya da aşağıya çekmek, tabii bu yüksek miktarda hacimde işlem yapan kişiler için gerekli. Onlar tabii ki yasak şeyler manipülasyon ama spekülasyon serbest. Haliyle bir borsa spekülatörünün anıları gerçekten bence okunması gereken ilk ve ilk kitaplardan. Şunu da söylemek istiyorum. Scala Yayınları ekonomi kitapları, finans kitaplarında en iyi yayın kurumu bence. Bu kurumdan yayınlanan hemen hemen her kitabı gözünüz kapalı alabilirsiniz bence, okuyabilirsiniz. Hatta göreceksiniz okuyacağımız hemen hemen neredeyse ben de baktım hepsi Scala yayınlarıymış. Oldukça değerli bir yayın evi bizim için. Diğer kitabımız da Borsa Sihirbazları. Bu da az önceki kitabımız gibi ilk okunması gereken kitaplar arasında. Borsa Sihirbazları da son uzun döneme baktığınızda çok başarılı traderların hayatını ve bunu nasıl başardıkları ile ilgili hikayeler anlatıyor. İçinde birçok trader'ın nasıl işlem yaptığını, nelere dikkat ettiği ve nasıl burada çok başarılı olduğunu anlatıyor. Çok ilginç içinde şeyler var, insanların hikayeleri var. Bunlardan da esinlenmeniz açısından ve neler yaptığını, nasıl bunları başardığınızı öğrenmeniz açısından Borsa Sihirbazları da oldukça başarılı bir kitap diye söyleyebilirim. Arkasından birkaç teknik analiz kitabı gösterebilirim. Biliyorsunuz birçok teknik uyguluyoruz teknik analizde. Bunlardan bir tanesi de Bollinger Bantları. Gerçi videolarımızı izlerseniz hemen hemen hiç benim Bollinger Bantlarını kullanmadığımı göreceksiniz. Ne kullanıyoruz? Fibonacci geri çekilme seviyelerini kullanıyoruz. İşte bazı mum formasyonlarını kullanıyoruz. Trendleri, kanalları kullanıyoruz. Bollinger Bantlarıyla da ben geçtiğimiz 3-4 sene önce bir işlem yapmaya başlamıştım. Fakat çok başarılı olamadım. Ne olduğunu öğrenmek için bu kitabı almıştım. Siz de merak ediyorsanız Bollinger Bantlarının nasıl çalıştığını bu kitabı alabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Fakat dediğim gibi ben Bollinger Bantlarıyla işlem yapmayı teknik analist olarak uzun süredir bıraktım.
Yine teknik analiz kitaplarından, Scala yayınlarından Ali Perşembe'nin bir kitabı var. Kendisini böyle televizyonlarda falan hiç görmüyorum. Bir kere denk geldi. Çok eğlenceli bir insan kendisi, sağ olsun. Böyle bir serisi var. 1, 2, 3, 4 diye gidiyor teknik analizle ilgili. Bunları okuyun bence. Ben üçüncüsünü şu anda elimde. Teknik analiz mi dedin? Hadi canım sen de diye söylüyor. Çok bence zevkle okuyacağınız kısa hap gibi teknik analizle ilgili kullandığımız yöntemleri anlatan bir kitap karşımıza çıkıyor. Arkasından son 3 kitabımıza bakarsak yine hepsi Scala yayınlarından. Kalın olmaları gözümüzü korkutmasın. Oldukça zevkli ve keyifli kitaplar. Bir tanesi Karar Anı arkadaşlar. Biliyorsunuz artık alım satım yaparken Yaşar Hoca çok söylerdi. Beynimiz çok farklı çalışıyor. Amigdala dediğimiz korkuyu algılayan bir kısmı var beynimizin. İşte beyin ön zarı dediğimiz asıl mühendisliği yaptığımız bir kısmı var. Fakat amigdala bize ne diyor? Bir korku anında bütün beynimizi kilitliyor ve kaç sinyali bize gönderiyor. İşte bu gibi olayları anlatan biz buna finansal analiz, nörofinans da deniyor. Nörofinans deniyor. Haliyle biz işlemlerimizi yaparken beynimizde esasında bir sürü şey dönüyor. Yani bir alım satım yaparken bundan önce yaptığımız alım satımlarda elde ettiğimiz karlar ya da zararlar, başımıza gelen çok büyük zararlı hareketler veya kaçırdığımız ya bu pozisyon almayı nasıl kaçırdık, hisseyi nasıl kaçırdık gibi fikirler gibi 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 esasında o al butonuna basarken kafamızdan binlerce fikir geçiyor. İşte bunların nasıl çalıştığını gösteren bir kitap. Beyin tomografileri alınmış, beyinden bazı görüntüler alınmış. Bazı traderları ben biliyorum ki ilaç kullanıyorlar hormonlarını dengeli tutabilmek için. Bununla ilgili bence mutlaka okunması gereken karar anında o kararı verirken butona al bu hisseyi derken beynimiz nasıl çalışıyor, nelere dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili bazı konuları size açıklıyor olacak. Robot gibi olmalısınız arkadaşlar. İşlem yaparken robot gibi olmalısınız. Duygulara yer vermemelisiniz. Bir stratejiniz olmalı. Bir sinyale göre karar vermelisiniz. Arkasından da o sinyal gerçekleştiğinde alım yapmalı. Stop loss seviyelerinizi çok iyi çalıştırmalısınız. Yoksa borsada başarılı olmanız çok zor. Arkasından trend takipçisi var. Bu da bizim favori kitaplarımızdan. Çok ünlü yine olayları içermiş. Bir sürü içinde farklı farklı hikaye var. Hatta bizim bakayım grafikleri çizdiğimiz videolarımızda bahsettiğimiz grafikler var bakın. Onları görüyor olacaksınız içinde. Hani alım satım noktalarından bahsediyor. Hani hiçbir zaman esasında biz ne diyoruz? Dipten al tepeden sat diye bir şey yok. Bu kitapta da onun gibi ekstra bilgileri size veriyor olacak. Yani böyle bir hayale kapılmayın. İşte Türk Hava Yolları 7 liraya 7,5 liraya düştü. Evet, buradan alırım.
22 liradan satalım. Böyle bir şey yok. Bizim amacımız 7,5 liradan yükselsin, 10 lira, 12 lira olsun. 13 liradan alalım, 15 liradan satalım, 17 liradan satalım. Yoksa minimumdan alıp maksimumdan satma gibi bir şey söz konusu değil. Bununla ilgili bazı taktikler veriyor. Genel yaklaşımlar var, trend yaklaşımları var. Bakın çok güzel bir söz söylemiş. Mükemmel bir spekülatörün piyasaya ne zaman gireceğini bilmesi gerekir. Daha da önemlisi ne zaman dışında kalacağını bilmelidir. En önemlisi ise piyasaya girdiğinde ne zaman çıkacağını bilmek zorunda olmasıdır. Bunu böyle esasında işaretlemişim ben de kitapları okudukça bazı yerlerine. Bunu böyle duvarınıza kocaman asmalısınız ve her zaman bakmalısınız. Yani pozisyon almamak da bazen borsada arkadaşlar bir başarıdır. Yani bugün Nisan'a 30 Nisan biliyorsunuz 7 Şubat'tan itibaren borsa yaklaşık %40 aşağı geldi. Orada işlem yapmamak bile bir başarıdır. Küçük ya da kayıplarla o düşüşü atlatmak bile büyük başarıdır. Ne zaman gireceğinizden ziyade ne zaman çıkacağınızı planlamanız en önemlisidir diyor bu kitap. Evet, o yüzden Scala Yayınları'nın Trend Takipçisi kitabını da şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Son olarak da Borsada Rastgele Seyir kitabımız var. Yine Scala Yayınları'nın. Burada da en son okuduğum kitap esasında bu. Bunu okuyunca da bu işler yapılmaz diye karar vermiştim. Aklımda kalan şu şey söylüyor. Hani biz diyoruz ya, hisse senedi al, uzun dönemde mutlaka kazandırır. Arkana bakma, birkaç yıl elinde tut. Aslında onun da çok doğru olmadığını örneklerle açıklamış. Bazı hisseleri alıp 10 yıl bekleseniz bile paranızın aynı yerde saydığını görebildiğinizi anlatmış. Ayrıca şu benzetmeyi yapıyor bu kitap. Diyor ki borsa futbol sahası gibi dümdüz bir alanda sarhoş bir insanın yürümesi gibidir diyor. Sağa sola yalpalanır, geriye döner, ileriye gider, iki adım sağa atar, bir adım sola atar. Haliyle bir sonraki adımın ne olacağını bilmeniz imkansızdır. O yüzden borsadan biraz uzak durun demeye getiriyor en sonunda. O yüzden borsalar önemli, riskli piyasalar arkadaşlar. Yüksek riskli piyasalar. O yüzden kendi stratejinizi yaratıp bu şekilde işlem yapmaya başlamalısınız her zaman için. O yüzden çok bilgili olmalısınız. Bu bir oyun değildir. Borsada oynamak diye geçer. Bazı arkadaşlar zaman zaman bahsediyor ama bu çok tehlikeli bir şey. Yani oynanacak bir yer değil, mecra değil burası. Bir anda çok büyük zararlara uğrayabilirsiniz. Daha da kötüsü psikolojiniz paranız sağlığınızı bozabilir. Her zaman dediğimiz gibi paranız sağlığınızı bozmasın diyoruz. O yüzden bilgilenmek önemlidir. Şimdilik bugünlük sizlere bu kitapları bahsettim. Bu kadar. İlerleyen dönemde daha da detaylı diğer videolarımızda karşınızda olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğendim tuşuna mutlaka basınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza lütfen abone olunuz. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar, selamlar. Paranız sağlığınızı bozmasın diyoruz.